Ben bunu konuşuyorum, bana bir maaş ikramiye vermeyecekler. Allah için anlatayım. Belki burada bir tanesi gönlüne iman aşkı gelir de kalkar geceleyin teheccüd namazı kılar, sevabı da bize gelir inşallah. Şimdi bugün annenin babanın üstüne birisi böyle bir kova kum atsa, bir kova kum atsa, üstüne başına kum dökülse ne yaparsınız? Cevap verin lütfen, böyle sesli bir cevap verin bana. Ne yaparsınız? Müdahale edersiniz, kumu üstüne attı, kumu tertemiz edersiniz değil mi? Saçını başını her yer temizlersiniz. Biz Müzeyyen teyzenin üstüne belki bir ton kum attık, niye engel olmadınız? Hayattayken temizliyordunuz. Ne oldu? Ne değişti? Hızla gömdük ve kaça kaça geldik. Ve bıraktık orada. Ey insan, senin sonun bu işte, kibirlenme. Sen busun. Sen busun. Onun için biz ne yaptık? Oraya gittik, hızla üstünü kapattık geldik. Bugün senin baban da olsa, annen de olsa aynısını yapacaksın, geleceksin. Bu kadar ölenlerden ibret almıyoruz. Bu kadar şeylerden ibret almıyoruz. Ne zaman ki o ölüm bize gelecek, o zaman ibret alacağız. Ama bu ibret almanın da bir faydası olmayacak bize. Bakın şu an canımız varken, tenimizde nefesimiz varken ibadete vermemiz lazım kendimizi. Zikir çekmemiz lazım. Allah'a zikretmemiz lazım. Çoluğumuza çocuğumuza dinini öğretmemiz lazım. Dinsiz bir toplum yetişiyor. Bakın net söylüyorum. İnternet sayfaları bas bas İsa Rab mıdır diye sayfalar paylaşıyor. Çocuklarımızı zehirliyorlar. Dinsiz bir toplum yetiştiriyorlar. Onun için çocuklarımıza terbiye vermemiz lazım. İslam'ı öğretmemiz lazım. Mezara girdikten sonra bize öğrenmenin faydası olmayacak. Bunu mezarın üstündeyken yapalım. Güzelliğine, yakışıklılığına dikkat eden kardeşim. Mezarın içine girdiğin zaman seni güzelliğin, yakışıklılığın kurtarmayacak. Mezarın üstündeyken Allah'ın kanununa uy ki, Allah'ın sözünü tut ki, mezarın içine girdiğin zaman da Allah-u Teala senin dualarına icabet etsin tam manasıyla. Onun için biz neredeyiz, ne durumdayız, şu anki halimiz nedir? Yolda bir kardeşimizi görüyoruz, selam vermeye aciziz. Üst katta oturan, alt katta oturanı tanımıyor. Komşu komşusundan haberi yok. Aç mısın, tok musun soran yok. Sokakta kediler, köpekler dillerini sarkıtarak yolda geziyor. Bir kişi kapısının önüne bir kap su koymuyor. Bir kap yemek koymuyor doğru düzgün. Bakın Resulullah buyuruyor ki, gökten yağmurlar yağıyorsa